Evet. Kimsiniz dedim.
Banu ben. Fuat'ın... Sedef lütfen aç kapıyı. Kötü bir niyetle gelmedim.
Git buradan. Benim sana söyleyecek bir şeyim yok.
Sedef lütfen.
Gitmezsen Fuat'ı ararım.
Hayır dur. Sakın arama. Ya ben kötü bir niyetle gelmedim. Ben senin tarafındayım. Ne olursun sadece dinlemeni istiyorum.
Bu böyle olmayacak Mert. Resmen boş boşuna çabalıyoruz.
İnanırsak ve sabredersek olur.
Acil durum sinyali var. Hemen Gözde Kayalar'ın odasına bir ekip gönderin.
Gözde. Uyandı mı? Kendine mi geldi?
Ne yapıyorsunuz beyefendi, giremezsiniz.
Ne arıyorsun lan sen burada? Ha? Ha?
Bırak beni Melih kardeş. Dur bir anlatayım.
Neyi anlatacaksın oğlum? Neyi anlatacaksın? Nasıl çıktın sen içeriden?
Bir dakika Melih kardeş. Ben buraya dövüşmeye değil, özür dilemeye geldim. Ortak tanıdıklarımız varmış. Hatırlı abilerimiz beni uyardılar, merak etme. Sayelerinde doğru yolu bulduk. İyi halden de şartlı salıverildim.
Senin iyi halin mi var lan?
Ben pişmanım Melih kardeş. Yaptık bir hata. Affedin beni. Elimi uzatıyorum size. Lütfen her şeyi unutalım.
İstemez. Bas git şimdi. Bir daha da sakın karşıma çıkayım deme. Yoksa o hatırlı abilerin sana kestirme yolu gösterirler.
Eyvallah.
Ne işin var burada Berna?
Sakin ol Celal. Ben borçlarımızı ödemek için uğraşıyorum. Sen bana hesap soruyorsun öyle mi?
Ne işin var burada? Bana cevap ver!
Belki biraz para kazanırım diye Meral Hanım'ın mimarlık şirketinde çalışmaya başladım. Mustafa Bey de aldığı evlerin dekorasyon işlerini Meral Hanım'ın mimarlık şirketine vermiş. Ben de şirket adına iş takibi yapıyorum. Evet, şimdi anladın mı?
Hani çalışmak istemiyordun? Ne oldu da fikrin değişti ha?
Evet, öyle dedim ama sonra düşündüm ve bu zor günde ailem için fedakarlık yapmam gerektiğine karar verdim.
Çalışacak Mustafa'dan başka müşteri bulamadın mı Berna?
<laughs> Bu parasızlıkla iş seçecek lüksüm yok. Hem bu işi bana Meral Hanım verdi, Mustafa Bey değil. Ne yapsaydım? Hayır olmaz müşteriyi beğenmedim mi deseydim?
Neden bana çalıştığını söylemedin? Neden benden gizledin?
Evet işte <laughs> böyle aşırı tepki vermenden korktum. İlk işimi de Mustafa Bey'le yapınca sana söylemek istemedim. <laughs> Sonuçta ikimiz de kendisinden hoşlanmıyoruz, öyle değil mi?
Senin çalışmana gerek yok Berna. Ben sana halledeceğim dedim ve hallettim.
<laughs> Hayır, neden bu kadar sinirleniyorsun anlamıyorum. Ben sadece senin yapamadığını yaptım. Ailem için para kazanıyorum. Ailemi düşünmek suç mu?
Celal?
Niye şaşırdın bu kadar Mustafa? Bir de senden dinleyelim bakalım burada neler olduğunu.
Peki, gidiyorum. Ama çok büyük bir hata yaptığının farkında değilsin. Aranızdan çekilmek istediğimi söylemek için gelmiştim. Amacım gerçekten sana yardım etmekti. Ya Sedef, İnan ki kötü bir niyetim yoktu. Ne olursun sadece konuşalım.
Ne oldu acaba?
Bilmiyorum.
Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Selçuk Hoca.
Ne oluyor çocuklar, ne oldu? Umarım sizden kaynaklanan bir şey değildir.
İnanın biz odadayken anormal hiçbir şey yoktu.
Hocam ben size anlattığım yöntemden başka hiçbir şey yapmadım. Hikaye anlattım, şiir okudum. Deniz de gözlemlerini not etti.
Siz şimdi gidin benim odamda bekleyin. Ben gelene kadar da sakın bir yere kaybolmayın.
Celal bir sakin ol. Bu ne sinir ya?
Aa Mustafa Bey siz <laughs> Celal'in kusuruna bakmayın. Meral Hanım'ın mimarlık şirketinde çalıştığımdan haberi yoktu. Onun için <laughs> beni burada görünce şaşırdı biraz.
Aa öyle mi? Bilmiyordu demek.
<laughs> Meral Hanım'la çalışmaya yeni başladım ya. Celal'e söylemeye fırsatım olmadı. Haliyle size ait evlerin dekorasyon işlerini benim takip ettiğimden de haberi yoktu.
Aa demek küçük bir yanlış anlaşılma olmuş Celal'cim. Ben de seni böyle sinirli görünce hakikaten çok şaşırdım.
Neyse ne. Al. Sana olan borcumu ödedim. Artık ne benim ne de karımın seninle işi kalmadı. Çık artık hayatımızdan. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yürü Berna.
Celal dur. <laughs> Ayıp oluyor ama.
Yürü dedim Berna.
Oturabilir miyim?
Ne söyleyeceksen söyle ve git.
Sedef, lütfen böyle yapma.
Bak, Fuat'la bizim bir ilgimiz kalmadı, tamam mı kızım?
Sedef, her şeyi biliyorum. Senin ne iş yaptığını, Fuat'ın seni kurtarmaya çalıştığını. Her şeyden önemlisi de Fuat'ın seni ne kadar sevdiğini biliyorum.
Sayende anası yeniden kuşkulandı bizden. Söylüyorum işte, bizim Fuat'la aramızda hiçbir şey yok. O senin sözlün.
Ya Sedef, ben böyle olmasını istemiyorum. Evet, bu aptal yüzüğü benim parmağıma taktılar ama onun kalbi senin. Sedef, yani asıl birlikte olması gereken sizsiniz. Bunu defalarca söyledim Fuat'a. Birbirinize bu kadar aşıkken pes etmeyin lütfen.
Bitti mi?
Ne demek bitti mi?
Söyleyeceğim bu muydu?
Evet, yani sizin tarafınızda olduğumu bilmeni istedim. Her türlü yardıma hazırım.
Sağ ol gülüm, çok iyisin. Hadi şimdi git.
Ama Sedef.
Bak, Fuat'la bizim bir ilgimiz kalmadı, tamam mı? O sadece bana yardım eden iyi bir arkadaş, o kadar.
İyi işte tamam, ben de yardım etmek için zaten.
Yardımlık bir şey yok, sağ ol gülüm. Hem şimdi hemen gitmezsen ben de bu baskından Fuat'a söz etmek zorunda kalırım. Sen bilirsin yani.
Hayır lütfen, tamam, hiçbir şekilde söyleme lütfen.
Tamam o zaman, hadi şimdi git.
Ya Sedef neden ama? Neden? Neden Şükran cadısı yüzünden ayrı düşesiniz ki? Ha? Yani diyorum ki asıl evlenmesi gereken sizsiniz. Senin hayallerin yok mu? Her genç kız gibi sen de bembeyaz bir gelinlik giymek istemez misin? Düğün, güzel bir yuva. Sedef. Bak ne iş yapmış olursan ol fark etmez. Boşuna gelmişim. Eğer gerçekten sevseydin aşkın için mücadele ederdin. Ama yazık.
Ben mi? Ben mi pes ediyorum? Ben mi aşkım için savaşmıyorum? Sen hiçbir şey bilmiyorsun Banu Hanım.
Yani sence de birlikte olmamızın zamanı gelmedi mi? Sonuçta ikimiz de koskoca insanlarız.
Koskoca insanlar olmakla pek bir ilgisi yok tabii bunun.
Neyle ilgisi var?
Bilmiyorum Mehveş, hassas bir konu sonuçta.
Anlaşıldı Özgür. Sen beni yeterince sevmiyorsun. Ha pardon. Belki hiç sevmiyorsun.
Bak. Efendim baba. Hı hı. Hemen geliyorum. Mehveş, bunları sonra konuşalım olur mu? Şimdi babam çağırıyor, gitmem lazım.
Git bakalım Özgür. Ama kolay kolay kaçamayacaksın.
Ne oldu bizim Özgür'e? Apar topar çıktı.
Ya, hiç sorma Ozan. Bu sefer durum çok feci.
Zafer ya. Ne bitmez dersmiş bu. Arası teneffüs yok mu bunun? Hiç böyle olmamıştı. Zarife teyze. Zarife teyze.
Ne var?
Çok şükür.
Ay, üzerimde bir ağırlık var ki.
Zarife teyze. Ben kimim?
Mısır prensesi.
Ne?
Kızım deli misin nesin? Sunasın. Aa, Sunasın işte. Ah.
İyisin değil mi? At falan istemiyorsun.
Deli misin sen kızım? Ne atı? Allah Allah.
Allah'ım çok şükür. Ben sana hemen yiyecek bir şeyler hazırlayayım Zarife teyze.
Yok istemem. Ben Muhittin'i bekleyeceğim.
Ne? Muhittin kim?
Ne demek kim? Muhittin benim nişanlım. Yemem dedim. Çok alıngandır, küser bana. Kız, sen benim onunla aramı açmaya mı çalışıyorsun?
Bu bir dik üçgen olduğuna göre kenar ortayı nasıl buluruz? Pelin.
Hı? Pardon ya, dalmışım. Şu çiçekleri kimin gönderdiğini düşünüyordum da.
Tamam, sen onu düşünmeye devam et. Bugünlük bu kadar ders yeter.
Ben geldim.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk. Bugün ders vardı değil mi? Hoş geldin Zafer'cim.
Hoş bulduk İkbal teyze, ben de tam çıkıyordum.
Bu akşam bizimle yemeğe kalsana.
Yok, ben rahatsız etmeyeyim.
Ne rahatsızlığı canım. Bahri akşam için balık alacaktı. Hep birlikte yerdik. Hı?
Peki o zaman.
Ay ne güzel çiçekler bunlar. Eh Zafer'cim, bizim kız sana kök söktürüyor. Sen hala ona çiçek alıyorsun. Çok naziksin.
Hayır anne.
Yok, ben almadım onları.
Gizli bir hayranım var herhalde anneciğim.
Aa, bir sevgilin var ve bana söylemedin öyle mi?
Hayır, sevgilim falan yok.
Şimdilik el mahkum uslu duracağım. Ama o Hande ve Melih ikilisiyle hesabım kapanmış değil. Ortalık bir yatışsın. O zaman görecekler ben kimmişim. Dünyayı dar edeceğim onlara.
Hande. Hadi ama artık yapma böyle.
Ya nasıl yapmayayım Melih ya? Hani hallolmuştu bu iş? Baksana kapımıza kadar geldi psikopat.
Geldi. Niye geldi? Özür dilemek için gelmedi mi? Duydun sen de.
Gelmeyecek mi artık yani? Düşecek mi yakamızdan?
Evet, düşecek. Düşmezse başına neler geleceğini biliyor çünkü. Demedi mi? Abilerim beni uyardı. Çok pişmanım, özür dilerim diye. Hı? Hadi ama bu tarçını nasıl güldüreceğiz biz? Ne yapacağız bu tarçını güldürmek için? Ne yapacağız?
Aslında bir şey var ama.
Neymiş söyle bakalım. <laughs> Yok artık. Sen nereden biliyorsun onu ya?
Dün temizlik yaparken gördüm.
Yok, olmaz o. Olmaz ya. Başka bir şey iste onu yapayım ama bu olmaz.
İyi. Böylece bana verdiğin değeri görmüş oldum.
Of, of. Tamam başımın belası. Tamam.
Hocam, nasıl oldu Gözde'nin durumu?
Çocuklar, neler olup bittiğini tekrar sırasıyla bir anlatın bana.
Hocam anlattık ya, ne olur söyleyin Gözde nasıl?
Hocam, hayati bir tehlike yok değil mi?
Siz önce neler olup bittiğini bir anlatın bakalım.
Bakın, ben ilk önce bir hikaye okudum. Daha sonra Deniz bir fikir verdi. Ben de şarkı söyledim.
Özgürcüğüm, birkaç gündür sana ayıp ettiğimizin farkındayım.
Ha, şu mesele.
Annenle böyle saçma sapan düşüncelerin içine girdik. Garip garip fikirler dolaştı kafamızda.
Önemli değil baba.
Yok yok, önemli olmaz olur mu? Önemli. Biz anne baba olarak senin de bir özel hayatın olduğunu düşünmeliydik. Böyle davrandığımız için özür dilerim.
Teşekkür ederim baba. Ama benim de senin bilmeni istediğim bir şey var. Ben sırf herkes yapıyor diye böyle özel bir anın aceleye gelmesini istemiyorum. İşte bu yüzden de merak etmeni gerektirecek bir durum yok yani.
Bir yanlış anlaşılma oldu. Ama sen de bana hak ver. İnsan baba olarak çocuğu için endişe duyuyor. Malum bu yaşlarda yapılan bir hatanın telafisi olmuyor.
Tıpkı Mert'in durumu gibi.
Aynen öyle.
Çocuk meselesiyle ilgili bir gelişme var mı baba?
Maalesef yok. Çocuğun kime evlatlık verildiği bilgisi sadece Gözde'de.
Umarım bir an önce iyileşir.
Umarım. Evet. Hadi bakalım. Çok işimiz var.
Hayrola?
Ya akşama balık ziyafeti var. Onun için çarşıya uğrayacağız.
Oho, süper bir haber bu.
Kızım amma düşündün ya. Anlatır mısın?
Of. Ya nasıl anlatsam bilmiyorum ki.
Cümle kurmayı denesen özne, yüklem, zamir falan. Hı?
Şöyle anlatayım o zaman. Sanırım ben Özgür'ün ilgisini yeterince çekemiyorum.
Bu nereden çıktı şimdi?
Ya öyle hissediyorum işte. Bana acilen akıl vermen lazım. Feci durumdayım.
Mehveş'cim, o zaman tam yerine geldim. Biliyorsun kadın ve erkek ilişkileri benden sorulur.
Ya evet Ozan, söyle hadi. Özgür'ün ilgisini nasıl çekeceğim?
Kural bir, altın kural. Kadın gibi kadın olacaksın.
Nasıl yani?
Şöyle, gel.
Bu kadar yani.
Evet hocam, bu kadar. Daha sonra da çıktık zaten.
Hocam artık lütfen söyleyin. Gözde nasıl?
Çocuklar, yaptığınız şeyler işe yaramış olmalı ki Gözde'den refleksel bir tepki aldık.
Gerçekten mi?
Yani bunu uygulamaya devam etmeniz lazım. Ama bu uzun yolda kararlılık göstermeniz gerektiğinin farkında olmalısınız.
Hocam biz zaten çok kararlıyız. Ama Gözde'nin ailesinin her an gelebilecek olması bizi çok tedirgin ediyor. Bakın, yoksa ben gece gündüz uğraşırım ondan olumlu bir sonuç alabilmek için.
Ben ailesiyle konuştum. Sizin orada olduğunuzu bilen kimse yok. Belirli saatlerde geliyorlar zaten. Hatta gece yanında refakatçi bile kalmıyor.
Hocam biz gerçekten kararlıyız. Ne gerekiyorsa yapacağız.
Evet, hatta hemen gidelim yanına isterseniz.
Hayır çocuklar, hayır. Şimdi olmaz. Ben gidebilirsiniz demeden Gözde'nin odasına ikiniz de gitmeyeceksiniz.
Ben bu aşk için savaştım Banu Hanım. Hem de kanımın son damlasına kadar. Ama olmadı. Benim kaderim kötü yazılmış. Ne yapsam boş. Fuat seninle evlenecek işte.
Fuat beni sevmiyor. Ben de Fuat'ı sevmiyorum. Ailelerimiz mecbur etti bizi.
Öyle ya da böyle. Fuat kiminle evleneceğini seçti.
Ya anlamıyorsun Sedef. O seçmedi. Annesi onu buna mecbur etti. Niye hepimiz mutsuzluğa mahkum oluyoruz ki?
Çünkü Fuat ailesinin mutsuzluğu üzerine mutluluk kuracak adam değil. Kadın ölüyordu kızım. Biz bu yüzden ayrıldık. Hem niye anlatıyorum ki ben sana bunları? Çayını içtiysen git artık hadi.
Bak Sedef. Erkekler kadınlar kadar cesur değildir. Fuat da bir erkek. Ama eğer biz kafamızı kullanırsak hepimiz mutlu olabiliriz.
Olmaz.
Olur. Eğer benimle işbirliği yaparsan olur.
Nasıl olacak o? Geçmişimi silebilir misin? Ha?
Tamam, silemem evet. Ama yani ne bileyim bununla ilgili bir plan da kurmadım henüz ama...
Sen kafanı hiç yorma gülüm. Biz her yolu denedik. Olmadı. Fuat beni kurtaracak. Ben de bununla yetineceğim. Boşu boşuna hayal kurmamayı çocuk yaşta öğrendim ben. Umarım çok mutlu olursunuz.
Fuat'ın mutlu olmasının tek yolu seninle evlenmek Sedef.
Fuat benimle evlenirse anası ölür diyorum sana. Senin kafan basmıyor galiba.
Benim kafam her şeye basar Sedef. Ama inan o Şükran cadısı var ya seni de beni de gömer. Ya Sedef, birazcık konuşsak ha? Ortak bir yol arasak ne kaybedersin ki? FUAT'tan mı korkuyorsun? Tamam bak söz veriyorum Fuat'a hiçbir şekilde söylemeyiz. Sen de söylemezsin.